Birine demişler ki ya bak işte sohbete gel, gelmiyor. Namaza gel, gelmiyor. Yani efendim müsait değilim, başım ağrıyor, efendim henüz daha psikolojik olarak hazır değilim. Böyle de bir şey var, namaz kıl, adam kılmıyor. Hani Cübbeli hocamızın da dediği gibi, herife diyorlar ki namaz kıl, diyormuş ki düşünmüyorum. Sana sanki evlenme teklif ettik. <laughs> Namazı düşünmüyormuş. Zaten düşünmene gerek yok, Allah emretti mi yapacaksın yani. Ha şimdi bir gün bu adama dediler ya gel otur bakalım arkadaş, sen niye sohbete gelmiyorsun? Yani birine mi kırıldın, birine mi darıldın anlamadık ya, namaza da gelmiyorsun. Dedi ki arkadaş bak açık konuşalım. Psikolojim müsait değil. Kendimi henüz hazır hissetmiyorum. Ya ben diyor Türkiye'de bir tane apartman yaptırıyorum. Yani dubleks daireler, lüks efendim iki yüz yirmi metrekare. Bir de A V M yaptırıyorum. Onlar da bitti bitecek, bitmek üzere. Bir de dedi buradan Almanya'dan emekli olacağım. O zaman da mark falan vardı işte. Efendim Almanya'dan da mark emekli maaşı gelecek. Oradan da kiralar alacağım. Bak o zaman var ya tam döneceğim. Bir dönüş yapacağım. Nerede yatır, nerede kabir, ziyaretler, umreler, haclar. Yani çok dindar adam olacağım. Yani böyle bir planım var. Ama şimdi bana dokunmayın. İleride emekli olunca o zaman tam döneceğim. Öyle de bir şey var ya. Ben dönersem tam dönerim. Nedir? O ne demek yani? Biz yarım mı dönüyoruz? <laughs> Allah Allah. Neyse tabii herifin planı böyle. Ama evdeki hesap çarşıya uymamış. Adam Almanya'dan emekli olmadan dünyadan emekli olmuş. Azrail Aleyhisselam efendim canını almış. Ne oldu şimdi? Adam tabutla uçakla Türkiye'ye gönderiyorlar. Ha herhalde tam döneceğim dedi ya, tam dönüş yapmış. Bir daha ömrü billah'ta dönemezsin. Neyse geldi memleketine, adamın tabii cenazesini kıldılar. Efendim tabutun içinde, omuzlar üzerinde adam nereden gidiyor biliyor musun? Caddeden götürüyorlar. Daha içini bile görmediği iki yüz yirmi metrekarelik lüks dairelerin olduğu apartmanın önünden. Bir sokun içeri bir adamın tabutu görsün bari be. Yok yok anam, hiç kimsenin acıdığı yok. Bir kuruş kirasını alamadığı A V M'nin önünden şehir mezarlığına iki metrekarelik çukura. Hadi bakalım geçmiş olsun. Ne oldu şimdi bak? Adam ömür boyu çalıştı. He? Ama namaz yok, ibadet yok, taat yok. Ey yazık değil mi şimdi? Bütün malının hesabını senden soracaklar, hepsini de aldılar. Ama senden sonra gelen çocukların, varislerin belki uyanıktır. He? Senin malınla zekatını da verir, infakını da yapar, hacca umreye de gider, ibadetini de yapar. Belki o malla o çocuklar ne yapar? Cennete gidebilir. Sana yazık değil mi ya?
Yani dünyaya niye çalışıyorsun kimse demiyor sana. Yazlığın olsun, kışlığın olsun, baharlığın olsun. He? İstediğin olsun yani. Helalinden olduktan sonra, meşruundan olduktan sonra. Ama ahiretini de abad etmelisin. Elini nasıl tezyin ediyorsan kabrinde tezyin edeceksin. Yani kabre efendim klima lazımsa şimdiden takacaksın. Isıtma lazımsa şimdiden takacaksın. Lambiri mi? Efendime söyleyeyim boya mı, badana mı, bahçe mi? Ne lazım? El kabru imma ravdatun min riyadil cinan ve imma hufretin min huferi niran. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Öyle zannetme yani. Hepsini bu dünyada yapacağız onları.